Şimdi biliyorsunuz en son 4. bölümde kaldık. Patates yapımı Benekli Ayhan'ın.
Kapat şu patatesi soğutuyorsun. Sen de klip çekeceğim diye amına kodum patatesi soğuttun ha. Gel
Şimdi ben size bir anlatayım yeni gelenler için. 4. bölümdeyiz. Şu makineyi çöpten aldılar. Temizlediler. Gayet güzel temizlediler. Ondan sonra da patates yapmaya başladılar bununla. 4. bölümdeyiz. 7 bölümde bitiyor patates. Konular çok başka yerlere gidiyor. Takılmayın ona. Tamam mı? Birkaç bölüm daha izleyelim. Forza geç seri. Forza'da geçeceğim kardeşim. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Lan 28 izlenme. 28 mi görünüyor? Düzelir o. Come to Beşiktaş.
Yavaş yavaş artıyor. 98 şu an mesela.
98 mi oldu? Ulan. Kemik.
Mesela şu anda 250.
Kemik. 18 mi? 250 botu iyiymiş. E tabi kanka. Abi tam drift oynuyordum. Açtın yayın demiş. Beraber oynarız.
lan yiyoruz gel. Lan niye gel gel.
TFT yüklü mü abi sen?
Ne?
TFT yazmış. Drift yazmamış.
TFT mi yazmış?
Evet.
Abi drift değil TFT. Kanka ne bileyim ben. O kadar çok yanlış yazan var ki beynim tamamlıyor artık. Burucuğum TFT ben son sezonlar oynamadım hiç. Kaçıncı sezona geldi şu an TFT? Simülatör oyunu olacak mı bugün?
Video çekiyoruz.
Yaparız. Da Uğur uyuyor ya. Şişko.
Onu bir daha arayacağım şimdi. Uyansın abi.
Yiyen kaçtı.
Uyusun uyusun ya.
Ya biz yiyek lan. Video çekeceğim diye aç kaldım.
Patatesi yiyor arkadaşlar 4. bölümde.
Gel lan.
Ayhan abi gelsene sen dışarı.
Sen gel sen gel. Klip çekiyorum gel lan.
Ne klibi lan?
Ayran mı lan o?
Sen ne istiyorsun derdin ne yani? Arabayı boyatmam, motoru boyatmam.
Şey buldum şurada boyacı buldum.
Oğlum ayran mıydı lan o? Ben de yiyeceğim patates birazdan. Kanki lezzetli görünmüyor mu ya? Yani fritözü çöpten bulmasalar iyi muhabbet. Başardı yemeği. Evet.
Tamam kaça boyuyormuş?
950.
Komple.
O dediğim yerlerini komple yapacak.
Başka?
Başka işte tamponlar falan takılacak işte. Davlumbaz takılacak.
Bak birden kalktı.
Kim o lan?
Ay babacım ne yaptın? Ellerinden öperim.
Klip çekiyoruz.
Patatese talim.
Oynayacağım klipte.
Patatesten başka bir kebap yok mu abi?
Sana
Et, süt, but yok mu abi?
bu dedim mi?
But?
Patates, ayran çorbası, menemen, makarna, bulgur pilavı.
Olmadı o. Abi için yandıysa su alayım gelip. Su içer misin?
Biz onu yeriz de.
Baba ter kokutmuşsun burayı.
Sen şeyi hallediyor musun o bir şeyi?
Ya karıştırma, en kolay o ya.
Ha tamam.
Ayhan baba bugün kimle oynuyoruz biz ya?
Ne kadar maç mı var?
Maç yok mu abi Ankara Gücü kim?
Trabzon yaktı bizi, görüyor musun? Kaç kere puan vermiş?
Olsun biz kendimiz vuracağız hepsine. Ayhan baba.
Konya'yla kaçta maç?
Ha vururuz, ona da vururuz. İsmail mi oranın başkan şeyi kim?
Oğlum çok normal, adam günlük hayatını videoya çekiyormuş gibi ya. Reis kral sinirlerini saplayacak birine artı 18 devamı. Geliyor geliyor. Ortam acayip samimi değil mi arkadaşlar? Abi sesi açabilir misin biraz? Açarım.
İsmail Kartal kovdular ya lan.
Kovdular mı? Ay Ayhan baba seni gördük içimiz açıldı baba. Var mı bir emrin?
He la
Top girsin gülle çıksın diyor ne?
o işi ayarlar la.
<laughs> Top girsin gülle çıksın.
O ne la?
<laughs> Lan Ayhan abi.
O işi ayarlar la.
Tamam baba tamam Ziya ne yapıyorsun? Lan Ziya baksana bir kardeş. Ya namaz kılarken şu ayağımı kokutmuşsun ya.
İşte şu şey yapayım da maaş alayım.
Oğlum adam silip süpürdü lan.
Şuraya yaptıracağım zaten. Şu şey var ya ne diyor?
Dedim ne olur ya.
Ay yıldız kaporta.
Yani
Nerede buldun oğlum la?
Ben hiç böyle bitmiş patates görmedim hayatım boyunca. Hep dibinde biraz kalır böyle.
sikime de böyle
Bizim arkadaşın arkadaşıymış ya.
Değil mi? Değil mi? Hep böyle dibinde biraz biraz kalır yani böyle. Bir tane ufak bir şey. Ketçap kalır, mayonez kalır. Bir şey kalır yani.
Yağ kırıntısı böyle kurumuş.
Hiç ben bu kadar bitmiş patates görmedim. Ben mi hep ziyan ediyorum acaba ya? Kesin kalır abi diyenler var. Kalmaz diyenler var mı? Reis patates bitiren gaydir diyor bak. Alt taraflar yağlı oluyor, bırakıyorum. Evet abi. Ben hep yiyorum abi diyen var. Adam tabağı yaladı, yaladı görmediniz mi? Abartma oğlum, çatalla yedi işte, ne var? Benim olduğum masada olmaz. Ben bir tencere patates bitireyim ağabey demiş. Alt taraf bırakılır reis. Evet.
Uzak ola ne yapacağım ben oraya gidemem.
Dur bir içecek bir şey alıp geliyorum.
Ne yapar Galatasaray?
Ben bilmem, ben karışmam. Sonra yapacak diyor yok oğlum, ucuz sonra yaptır. Muhammed ben de diyorum.
950 o 1,5 milyar.
Kapak zengin geldi arkadaşlar.
Bir halt olur mu?
Biraz sonra köfteci gelir. Tamirci çekiç.
Elmacı, armutçu, limoncu gelir.
Motorcu Muhammed.
Balıkçı gelir.
Çorapçı niye geç kaldı bugün?
Çorapçı, bıçak, makas var, makasçı gelir, makasçı, makasçı.
Saat mi erken?
Ayhan baba şu bıyıkları bir düzleyelim senin be.
Çorapçıyla klip çekeceğim. Adam her şeyi biliyor amına.
Vallahi. Taklitçiyle çek.
Patatese bakayım yakacaksınız oğlum, beni lafa tutmayın gidin ya.
Ayhan baba kovuyor musun bizi?
Gelin çay için diyorum içmiyorsunuz. Yemek yiyin yemiyorsunuz.
Su içiyor musun? Yok.
Niye yemiyorsunuz?
Su içer misin Ayhan baba?
Bir durun kardeş.
Yok.
Ayhan sen gidiyorsun o zaman.
Gel buraya.
Ayhan baba.
Şu yüzünüzü şuraya tutun ikiniz de bir.
Ne yapacağım?
Yüzünüzü şuraya bir tutun.
Ayhan baba.
Ne olacak?
Size buhar banyosu yapacağım.
Of yavrum benim.
Yüzünüzü yakacağım, ne yapacağım? Ananı sikeyim yanmış ya. Bu ne örüyor telefonda la? Başında duruyordu amına başına nöbetçi koyduk gene bir şey olmadı amına.
Ne yanmaz?
Yok la yanmaz kızarıyor da la.
Tamam kızarıyor işte. Ne yapacağım lan o kadar patatesi?
Eve götürecek. <laughs>
Buhar banyosu nerede yaptın?
Niye oğlum sanayi bura. Aç dolu diye yaptık amına koyayım herkes zengin oldu bir anda. Kamerayı gören yemiyor. Kamera olmasa yerler.
La şuraya taksana oğlum ya. Sen cahil misin ya? Bir dakika dur. Al. Şuraya tak
Tamam biraz daha var. Altına bak bir.
Dur devireceksin şimdi.
Amına koyacağım. Anasını sikecek ya.
Elimi yaktım o değil de.
Ya bana bir bırak la.
Altı iyi mi abi?
Altı iyi.
Tamam alıyorum ya. Şuraya tut tut.
Suya mı koydun lan bunu?
Şöyle miydi?
Abi suya mı koydun bunu sen ya?
He? Tamam.
Ne suyu lan?
Abi Discord'da bir yayın açabilir
Altındaki su mu?
Yağ la yağ.
misin?
Ne?
Suyla patates mi pişirir oğlum o?
Discord'da yayın.
Veriyorum bebeğim. Oğlum. O kadar şu an ciddiye alıyorum ki şeyi. Patatesin doğru pişip pişmemiş olma durumunu. Alt tarafı patates ama çok ciddiye aldırmıyor mu abi olayın kendisi? Bir çekiyor yani, patates game olabilir. Asansör Kerem yeter artık. Her şeye game yazıp durma. Web chatimde.
Ne bileyim ben.
Bu da kafayı yedi.
<laughs>
Haşlamıyoruz kardeş, kızartıyoruz.
Buhar la o buhar o.
Ben de dedim su mu koydun?
Salak bunu biz bir haftadır bunu yıkıyoruz biz. 2 litre yağ aldık amına koyayım. Süssün.
İşte ya.
Gel yiyorsan ye.
Yok gideceğim ya. İşe gideceğim de. Bir yanına uğrayayım dedim. Bakayım dedim işte.
İyi motormuş aslında da.
Albüm bineceksin.
Vitesli yoruyor dediğin gibi ya. Girmiyor çıkmıyor.
Söylesen dur.
Bunu hemen al hemen çalıştır garajda hop bas git.
Kibritli sigarayı aynı anda yak.
Ha.
Vitesliyi ısıt, vitese tak çık. Vites değiş.
Aynen öyle. Bu da şey kuvvetli senin motordan biliyor musun?
Tatil sıcak olsa Ankara bir numara. Hiç arabaya bir araba binmezsin.
Bilmiyor zaten.
Ankara sıcak olsa diyor. İşte kışın işte dert Ankara'da.
Yok kışın da şey yapmaz yormaz ya.
Kardeşim.
Şu cam falan çok etkisi oluyor tabii.
Forza oynarız ya bugün.
Camı yeni mi aldın?
Ha. Yok kırıldı yerine yapıştırdım.
Forza belki bomba.
Nasıl?
Ya şuradan kırıldı onu yapıştırdım.
Kaç model bu?
Yok.
Honda sanıyorum ben. Honda değil mi bu?
Ama ne Honda'sı ama?
Ben oğlum Honda'nın şeyi var ya MX. Bizim Esat'ta şey Mert filminde o değil mi?
PCX daha o şey.
He CSX değil mi bu?
PCX değil MX bu.
Bu Yamaha, ben bunu hiç görmedim trafikte falan da o yüzden.
Ya Yamaha bu.
Şu orijinal bir şey mi şu?
Yan sanayi.
Sen aldın şeyi, koruma demiri.
Evet.
Ama Yamaha'nın.
Evet bin bineceksin. Söyleyeceksin ses.
Allah Allah.
Sürebilir mi?
Ben salağa bak. Ben Didim Altınkum'da ben Honda Kinetics vardı. Sen daha dünyada ki ben Honda Kinetics kiraladım ama.
Abi ne diyeceğim?
Sürmem. Neye süreyim ki? Tamam süreyim mi? Sen beni çek ben şöyle bir
<laughs> Sürmem neye süreyim ki? Tamam süreyim mi? Amına koyayım.
geleyim.
Hoş geldiniz beyler.
Salağa bak. Ben Hayabusa sürüyorum bana şey diyor ha. Ben ön dikerim. Ön dikeyim mi?
Lan aman aman.
Ön fren şu muydu?
<laughs>
Ben biraz gebeririz.
Ayakçıyı kaldır.
Ananı sikim abi. Oo. Şu ön şu arka.
He.
Rüzgarı kesiyor mu?
Tabii canım.
Şöyle yapıyor.
Aynen.
Şey hani elcik yok. Soğukta ne yapıyor? Soğuk kesiyor değil mi şunlar?
Söktüm elcikini. Söktüm aynen.
Hızlı bakacağım açık mı motor? Şey la çok geniş la.
Açtım ha motoru. Ne yapıyorsun daha gücün yetmiyor motora la?
Geniş kardeş.
Aha çaldı motoru. Günaydın beyler, hoş geldiniz. Günaydın 17.30. Aha dönüyor ileriden reis.
Kaydırıyor. Frenleri zayıf mı bunun?
Ben değil. Basacağım, basılı tutacağım, bırakmayacağım. Aynen.
Ya ben bas çek yaptım.
Yok bas çek yapmayacağım bunu.
Niye? Kar yanıyor mu?
ABS girmiyor aynen.
İyi siz ne yapıyorsun?
Efendim. Yok.
Evet şeker kaydırıyor
Oğlum mükemmel bir YouTube kanalı değil mi ya? Forza dağıtılırım bugün acaba. Kankam bari şu bölüm bitsin öyle girelim ya. Çok istediniz Forza.
basıncıda.
O da ayakçı da girmiyor. Yok lan o.
Ha, ayakları kafanın içinden stop ettiriyor. İyi istiyorsanız haberleşiriz. Tekeri niye öyle kalın? Ne kadar kalın la tekeri? Lastiği niye kalın la bunun?
Abi.
Bu şey buraya daha iyi geliyor bunu.
Heh. Heh, nihayet tekeri gördük.
Tabii canım.
Aynen.
Lastikçi Savaş var, ben tanıdık. Göndereyim seni.
Ne yapacağım orada?
Çok dürüst bir insan. Az geçirir, temiz geçirir.
Şey sorsam.
Lastikçi Savaş. Ailenizin lastikçisi.
185 60 13'ü sorsam.
Almadın mı daha?
185 60 13 sorsana var mı?
Ona mı soruyorum? Yarraydık. Ondan sonra sana iki katı fiyat verir o. <laughs> La bu ne yapmış patatesi bu deli la.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz abi.
Hadi hadi. Sen delisin biliyorsun değil mi? Patatesi dondurmuş bu da mı yiyor başında?
Oğlum bunlar var ya tam uyumalık videolar. Yemin ederim var ya, bunu aç böyle sanayide uyuyakalırsın işte. Takmadı oğlum adam. Sikeyim videonu diyor yani. Adam kayıt tuşuna basıyor sonra normal hayatını yaşıyor. Evet abi. Boş adamın izleyeceği videolar. Tam öyle. Biz düştük. Bak patates logosu. Makinası 4. bölüm kardeş bu.
Boş videolar. Evet yani boş tabii ki abi, ne yap? Buradan patates pişirmeyi öğrenmeyeceksin sonuçta. Kilitçi Yakup abi demiş. Evet. Evet boş Tuğba. Sanayide erkek erkeği gibi dedikten sonra bu videoya uyuyakalmam. <laughs> Boş ama boş ama hoş. Evet evet. 7/24 reality show olsa da izlesek diyen var abi. Karşıya geldi bak Şahin.
Domates bitti miydi lan?
Dayı da maskeyi nasıl takmış? Koronayı görse anasını siker o dayı var ya.
Getiriyorum patatesi.
He geldim dur. Aa, şey ne oldu?
Anahtarcı Yakup.
Geldi. Patates geldi. Niğde, Nevşehir. Bize patatesle sponsor oluyormuş.
Oğlum mesela bir dakika falan bu adamın hayatı sorgulamasını izledik YouTube videosu içerisinde. Fark ettiniz değil mi onu? Bak benim videolarda yok böyle boşluklar. Aşı oldum mu abi? Henüz olmadım ama olacağım kardeşim.
Nasıl koyuyor?
Ya koy öyle la la. Allah cezanı vermesin seni ya. Şöyle koysana ya.
Ananı sikeyim, yüzümü yakacak. Ne yapıyorsun yahu? Ha.
Bizim de kafamızı karıştırıyor ya.
Şeyin başına oturdu. <laughs> Var gibi. Şöyle ben şey dans eder gibi yapayım, sen şey yap, sisi ver. Şöyle var böyle ya. <laughs> Sen orada şey ver, neydi? Ver ayarı deyince sen ver teknede. Teknede falan gidince hani Didim'de falan biliyorsun değil mi?
Amına koyayım şu internetten yazanlar var ya.
Ananı sikeyim forma koktu, saçım başım yağ koktu, atkılar gitti. La gitti ya.
Şu internetten yazanlar var ya. Böyle klavyeden yazıyorlar ya delikanlı gibi.
Gene başladı. Bu bana gaz veriyor, hayırlısı gene. <laughs> Gene bana kilo kötülecek bayım. Gel gel. Çaya bas. Çay ne yapacaksın kardeş? Çayı buraya getirebilir mi?
Çay yaparız ya.
Çay buz gibi olmuş la.
Yok lan ne bu?
La oğlum içemiyorum, benim ağzımı yakacak çay. Benim üst damağım kavlamazsa ben çay içemiyorum abi. Benim çay sıcak olacak abi. Bizim evde çayın altı kapanmaz. 9-10 saat tüp yanar. Ben sıcak çay içerim. Bazı mallar çayı demliyor. Çay çökmeden tüpün altını kapatıyor. Çay çökmeden hop dolduruyor. Ne bu kardeş? Çay koydum.
<laughs>
Bak kıtır kıtır olmuş. Bitti mi domates? Bir de ketçap mayonez olaydı zenginler gibi. He lan.
Tamam dök üstüne.
Amına koyayım. Zenginler nasıl yiyor McDonald's'ta patatesi şey döküyor? Ama neydi? Hayaller ketçap, gerçekler domates ama. <laughs>
Ketçap da domates oğlum.
Ama o işte o zengin şey. Onu yiyince bir insanın bir asaleti var onu yiyince.
İlk bölümde Yakup abiye para veriyor. Git ketçap al diye. Yakup inisiyatif kullanarak sanayinin ekonomik düzeni için arkadaşlar ketçap yerine domates almayı tercih ediyor.
Menemen
Daha ucuz ve günün sonunda ketçapla aynı şey olduğunu düşünüyor. Dayı zenginler gibi diyor. Ulan ikisi birlikte BİM'de 15 lira. <clears throat> Mert Savaş 77. 15 lira senin için bir para olabilir kardeşim. Para olmayabilir ama bu adamlar 15 liraya 4 kişi doydular. Yanlış anlamazsan 3 kilo patatese doydu yani hepsi. 15 lira verseler daha az insan doyacaktı. Merhaba, vektörel çizimler yapıyorum. Seninle bir oyun karakterini birleştirebilirim istersen. Erkek Riven yapsana kanka beni. Erkek Riven. Ekmek yok reis, diyet patates demiş. Aynı yağda 5. kez kızartınca ölürler herhalde. Yok yok, kimse ölmez. Motor yağıyla kızart yine ölmezsin. İnsan bir şekilde yaşıyor kardeşim.
İnsana bir şey geliyor, gurur geliyor.
Ne asaleti ama.
<laughs>
Riven zaten erkek değil mi? Ya kardeşim Riven sence erkek olabilir mi amına? Abi LoL mu oynuyorsun sen ya? Allah aşkına Riven'ı nereden biliyorsun? Lan oğlum siz daha vitaminken ben LoL oynuyordum 2010'da amına koyayım.
Ki 2017'ye kadar da LoL oynadım kanalda abi.
10. Evet. Bu adam YouTube'da parayı bulsa bunu da linçlerler. Kanka bu linç minç yemez var ya, bu ben kasa. Sikeyim ananı izler geçer amına koyayım. <laughs> Yemin ediyorum sikine takmaz yani. Samsun'a gidişi izle be abi. Samsun'u izledik biraz.
Ah.
İleride hemen benzinlik var abi.
Bayağı tuz döktü ama.
Üstünde kal şurada ha. Sen temizletmiş bak.
Ne tuz döktü? Bayağı tuz döktü.
Gökhan mı la o?
Burasını siktim.
Evrim abi yayın açacağım mı böyle? Ona göre 6 ay sub olacağım. Yayınlar aktif kardeşim. Biliyorsun 3-4 aydır aktifiz.
Gökhan?
Aktifliğe devam yani. Bak Turan da abone olmuş.
He.
Babamın adaşı. Yeter abi. 5. bölümde falan ne oluyor ki o zaman? Aa.
Bir daha yapacaklar herhalde patates.
Elektrikçi Gökhan.
Bir daha yiyecek.
<laughs> He, nereli?
Suriyeli Gökhan. <laughs> Suriyeli.
Bu da mı Suriyeli? Değil la ya.
Bu adam
Filistinli.
<laughs> Suriyeli düşmanı bu.
Ne yapıyor?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak bitti öbür video. Burada direkt yeni video başladı.
Sanayide iş yoktu.
He. Sağdan tutalım.
Egzozcu Faruk Usta. Vallahi eve götürüyoruz. Ketil de bozuk zaten.
Kaynadı mı?
Oo hem de nasıl. <laughs> O değil de bu yağ dökülürse frene yavaş bassın. <laughs> Arabanın anasını sikiyor biliyor musun sen? Biz de patatesi yeriz. <laughs>
Ye la ye. Sana getirdim. Bak aklıma getirdim. <laughs>
La bir ye la, tadına bir yorum yap abi.
Ben yiyeyim o.
Yapan ustanın gözleri kör oldu bunun.
Bakayım bir.
Bu yanda ne gider? Rakı mı, bira mı?
Hepsi gider.
Ya ananı.
Vallahi. Al gel hadi koş bir büyük al gel. <laughs>
Anlatayım mı benim Şahin'i?
Ver belli ver. Ver belli al gerek ver.
Arkadaşlar bu arkada...
Ver belli.
Ben şimdi içmiyorum, hafta içi içmiyorum, hafta içi içmiyorum.
Koy belli. Öyle yok abi.
O zaman bu laf beni sikti zaten. Hep bu lafı diyor zaten. Hep böyle diyor, beni böyle kandırıyor. Sen hep beni böyle kandırıyor. 50 ver diyor amına koyayım. Sen ertesi rakı bitiyor, birinci rakı ikinci sen al abi sen zenginsin diyor.
Ver.
Önce böyle kandırıyor.
Kalk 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 kalk.
50 ile başlıyorlar. Hep 50, hep bu 50 bitmiyor.
Şunu.
Bir bak kim lan? Hep bu 50 ile başlıyor arkadaşlar. Bunun 50 hiç bitmiyor. Müşteri böyle kandırıyor. Müşteri geliyor arabasını yapıyor. Abi bir 50 ver diyor. Bir rakı alıyor.
Al yiyeyim.
İkinci rakıya geldim abi sen al diyor. Sen müşterisin diyor.
<laughs>
Bunun taktiği bu. Ben biliyorum abi. Bunun taktiği bu.
Eline sağlık.
Dayı.
Doydum.
Dolmazsa gelmeyin. Tanıdık adamın ustanıyorsa gelmeyin. Tiplere gelecekseniz tanıdık dolmazsa gelmeyin. Tanıdık adamın ustanıyorsa gelmeyin.
Allah'ım hipnoz oluyorum. Ben oyuna geçeceğim ya.